Mersin'e gidip gelirken Bahçeli'ye uğrarım. Bahçeli'de de bunları alırım, dolaştırırım. Sağa sola fiyaka yaparım yani.
Hı.
Bir gün halamlara ziyarete gittik. Nimer halamgile.
Hı.
Nimer halam biliyor musun?
Yok.
Amma yaptın. Sen de bir şey bilmiyorsun ya. Anlat kızım Nimer halam.
<laughs>
Halan işte.
Halan işte boş ver.
Ama iyi de halam Köşkoğlu'nda.
Köşk yolunda evi var.
Heh.
Bağına gitti yani.
Bahane gittik
Bağına, hani köşküm
Heh.
yemek.
Heh, tamam bildim şimdi. Heh.
bağına oturduk ya şöyle.
Tamam tamam bildim bildim. Heh.
O Nimer halamgile ziyaretine gittik. Hadi çık, arabayı da şöyle koydum zengin halinin duvarının dibine. Anahtarı da aldım cebime koydum. Çıktık yukarı. Çıktık, yarım saat geçti, bir saat geçti. Neyse halam bize yağdırıyor. Neler yağdırıyor? Kıymalı yumurta, tereyağlı işte bir şeyler, sarı böyle armut vesaire getiriyor. Çünkü niye biliyor musun? Beni çok sevdiği için bu da sebepleniyor. Neyse onu da boş ver. Niye güldün?
Hadi iyisin.
Hayır niye güldünüz ya?
<laughs> Hadi yine iyi.
Sanki benim hiç görmediğimi diyorlar.
<laughs> Gülünecek bir şey.
Karnın doyduydu.
Ana
Yine, yine şanslıyım. Hadi sayende bir karnım doydu.
bir, bak, bir baktım ki biri geldi kulağıma bir şey söyledi. Hayrola dedi. Ya dedi, senin arabayı kaçırdılar. Allah Allah, nasıl kaçırdılar? Anahtar cebimde. İndim aşağı. Zaten asfaltın kenarı. Bir baktım benim araba geliyor, geri geri geliyor ama nasıl hızlı geliyor? Öyle bir hızlı geliyor ki. Geldi, geldi, geldi. Benim dikildiğim yerin zengin halinin duvarının taşına kızım. Şöyle de taş var, cingi taş. Getirdi, getirdi tamponun köşeyi nasıl çaktı şöyle.
İkinci gelişimde de buydu.
Arabanın arkası, arabanın arkası üçgen oldu.
Havamız böyle.
Kim bu? Nasıl oluyor?
Galip, galip.
Galip kaçırmış herhalde. <laughs>
Anahtarı?
Torpidoda yedek varmış.
Aa.
Ya, torpidoda yedek varmış.
O zaman demek ki anahtarlar kilitlemiyordu kendini arabada.
Arabanın köşesine tam üçgen oldu kızım, tam üçgen.
altmış üç İmpala.
altmış İmpala, evet.
E,
Ne yaptın sen çocuğu?
He?
Kaç yaşında bunu yapan?
Askerden yeni gelmiş oğlan. Ne diyeyim?
üstü açık olduğu için tabii ki
Hal, eniştem, eniştem şöyle vuruyor dizlerini. Koyunlarımı satıvereyim, ineğimi satayım, işte koçumu satayım, yaptırayım bu arabayı, yaptırayım bunu. Hiçbir şeye gerek yok enişte, moralini bozma, hallederiz filan. Araba sigortalı dedim.
Sigortalı mıydı?
Sigortalıydı.
Şirketin arabası.
Neyse, o Mersin'e gidiyordum da oraya vurduydum bunlara. Hava yapayım diye.
hava at vereyim dedim.
Hava atıyoruz.
He.
Havayı bir attı, havuzdan çıktı.
Ondan sonra giderken bir ne yapayım, ne yapayım dedim, şirkete vardım.
İki attı, gösterdi.
E dedim ki ya Toros Dağlar'dan geçerken dedim şeyden o bir şey vardı ya hani hanım dar bir yol vardı. Neydi?
Gülek, Gülek Boğaz.
Gülek Boğazı. Gülek Boğazı'nda dedim karşıma dedim bir tane tır çıktı. Durdum. Geri kaçayım derken gittim arabanın köşeyi kayaya vurdum dedim.
Hey, yalan söylüyor.
Öyle dedim.
Bir de vurmuş ama orada kendi resim
Hı.
Evet, o, o, o olayı da yaptım yani açık konuşayım.
çekmek için.
Ha.
Bir de fotoğraf çektin.
Ondan sonra dedi e, Yüksel Erimtan dedi ki oğlum sende bir şey var mı? Yok bende bir şey yok dedim. İyi dedi Erden'e söyle dedi. Ankara'da sanayiye götürsünler yaptırsınlar dedi. O kadar. Sadece bu kadar. Arabayı görmediler. Hiç kimse görmedi arabayı. Jilet gibi de yapıldı araba.